Ela'nın da burnu tıkanmış. Ela kendisi yapıyor. Bakın. Serum fizyolojik burnunu açıyor. Rahat nefes almasını sağlıyor. Doktor verdi bize. Burunlarımız açılacak. Oh, oh. Ali Hamdi ne oldu?
Anne burnum biraz tıkandı.
Ay çok mu tıkandı? Ela senin neyin var? Senin burun tıkandı. Doktor burun spreyi vermiş. Durun ben getireyim hemen, tamam mı? Kaybolmayın burada. Beni bekleyin, tamam mı? Burun spreyi alacağım, geleceğim. Geliyorum, buldum. Buradaymış. Ne bu kadar ya hapşırıyorsunuz? Ali Hamdi uzan birazcık geriye doğru, şundan yapacağız.
Anne ben bunu sevmiyorum.
Anneciğim yapmamız lazım ama çok fena burnun tıkanmış. Ela abini yakalayalım, koş. Hamdi yapmamız lazım anneciğim, çok kötü burnun tıkanmış. Ali Hamdi lütfen, Hamdi lütfen ya yapalım. Bak bir şey olmayacak, Ela yapmıştı. Ela yakalasana abini. Bak nerelere gitti. Ali Hamdi. <laughs> Ama bak beni koşturtuyorsun evin içinde. Ela yakala. Yakala Ela. <laughs> Yakala. Anneciğim.
Yakaladım anne.
<laughs> Yakaladık. Hadi Ela yapsın mı?
Evet ben yaptığımızdan yapalım ona.
Başka mı getireceksin? Ali Hamdi sana başka getirecekmiş burun spreyi. Hadi getir bakalım.
Çok acımıyor.
Ben de bu arada kaçarım.
Hayır Ali Hamdi kaçma. Ali Hamdi buraya gel. Ela o burun spreyini getir de hangisi ise yapalım. Şurada yatak odasında yapalım bari. Seni şimdi burada kaçırmam Ali Hamdi. Ali Hamdi lütfen ama anneciğim ya kaçma. Hayır.
Anne taşımadı. Ben kapıyı kapatıyorum.
Heh, aa, Ela kapıyı kapattı şimdi. Ne yapacaksın? Hadi uzan da yapalım hadi. Hadi anneciğim. Hadi uzan tamam. Yavaş. <laughs> Oğlum yavaş. Hadi uzan da yapalım hadi. Hadi uzan buraya. Bak boşta yapayım sen gör.
Bir şey dedim.
Şöyle. Evet bir daha şöyle.
Anne ben yaparım.
<laughs> Yapabilir misin kendin?
Yaparım.
Ay yıkıyor.
Tamam yap. Ne oldu?
Şu yapmıyor.
Bak abim bundan yapmaya karar verdi, gel.
Ama bu yapmıyor.
Hayır.
Anneciğim bak şunu istemiyor. Bunu istemiyor abin. Anneciğim bundan yapalım. Ela kendine yaptı. O yakıyor mu çok? Ela bu biraz tuzlu su ya. Abin onu istemedi. Bunu istedi. Şimdi Ali Hamdi bakıyoruz nasıl yapıyor. Ela da yapacak. Bir tane ona. Nefes al şöyle bir. Evet açıldı mı? Bak işte böyle. Niye kaçıyorsun ki? Bu kadar.
Ben de yapacağım kendime.
Oldu. Ela kendine de yapacakmış. Anneciğim gel ben yapayım. Sen göremezsin.
Kendime yaparım.
Ela'nın da burnu tıkanmış. Ela kendisi yapıyor. Bakın. Serum fizyolojik burnunu açıyor. Rahat nefes almasını sağlıyor. Doktor verdi.
Anne burnum çok güzel açıldı.
Açıldı mı? İyi hadi bakalım. Ali abi senin de açıldı mı burnun? İyi hadi bakalım. Dikkatli olun tamam mı? Oynarken terli terli su içmeyin. Kendinizi hasta etmeyin. Dikkatli olun, burunlarınız tıkanmasın. <laughs>
Anne.